Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz oyuncak paket açacağız. Ama arkadaşlar bu değişik olacak. Çarkıfelek'ten çıkanı yapacağız. Çarkıfelek'ten ne çıkarsa sürpriz paket. O zaman ben açayım. Evet. Ve açılmasını bekliyorum. Geleceğim. Evet. Düzenlemeye geçiyorum ve bir tane daha şey yapıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Evet, şimdi çarkımızı çevireceğiz. Sesini açıyorum. Hadi o zaman. Bunu. Bize ne geldi? 3 tane açacağım bu arada. Evet arkadaşlar, Barbie 2. Bunu buraya koyuyorum. Barbie 2 paketini alıp geliyorum. Burada arkadaşlar şimdi bir tane daha çevireceğim. Evet. Bakın. Popcorn alıp geliyorum. Ve sonuncusu. Evet arkadaşlar, o zaman bunları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları hızlı bir şekilde açalım. Popcorn açıyoruz. Paketimizi inceleyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani çok gayet sıradan. Böyle arkasında da böyle şeyler. Biraz gerçeğine benzetmeye çalıştım. Böyle bir paket olmasa da gerçek gibi yapmaya çalıştım. Başka bir şey yok içinde. Arkadaşlar bize böyle bir patlayan mısır çıkıyor. Popcorn. Şimdi Barbie 2'yi açıyoruz. Gerçekten bununla uğraştım. Yazısı daha çok uğraştırdı. Arkadaşlar bize böyle bir tencere çıkıyor. Bunun yapımını görmek istiyorsanız like atın arkadaşlar. Like atmasınız da olur. Atın tabii ki. Şimdi bunu açıyoruz. Ve emoji sıfatlardan da bize hop, ne çıkıyor acaba? Evet arkadaşlar, bize emoji sıfatlardan böyle bir gülen yüz çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bize çıkanlar böyle. Arkadaşlar, like atmadan önce size bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar, balon patlatıp sürpriz paket açılım videosunu görmek istiyorsanız arkadaşlar like atın. Sizi çok seviyorum. İyi günler kalın, sağlıklı günler kalın. Hoşça kalın.